Bir kanaldan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok çılgın ve o kadar da size oyunu anlatacak bir video ile beraberiz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars'tayız ve bugün sizinle beraber bir görev tamamlayacağız. Evet, isterseniz hızlıca başlayalım. Brawl Pass'a gireceğiz. Brawl Pass'e gireceğiz önce görevler bölümüne. Evet, dokuzuncu sezondayız. Daryl'ın görevini yapalım. Çift hesaplaşmada beş savaş kazanma bir tanesi yapılmış. Evet, hızlıca başladık maça. Daryl benim sevdiğim bir karakter. Ya bir, bir takımı direkt Daryl'la gebertebiliyorum, öldürebiliyorum bir takımı. Mesela burayı Daryl'la gebertmeye çalışacağız bakalım. seksen canı kaldı galiba. dört takım var şu an. Birinci ya da ikinci olursak takım olarak. Hayır, üç saniye bekle sen. üç saniye, üç saniye. Neyse ben doğdum. Sen çok cesaretli bir El Primo'sun. Dördüncü olduk. Kötü oldu. Hem de galiba takım arkadaşım ben. Adı. Gele gele Dynamike geldi. Evet, Daryl ve Tick'e doğru gidiyoruz. Dört takım kaldı şimdiden. Evet, canımız bayağı az. Ve öldük. Sen on iki saniye bekle kimseye karışmadan. Vay, güzel oynuyor.
Bull'u geberttik. üç takım kaldı. iki takım. Evet, artık yüzde yüz bu maçı kazandık diye geçecek görevler arasında. Evet. Tik var. Evet, birinci olduk. Dynamike ve e, Darryl'la. Aynı zamanda kupada kazanıyoruz. Bir sonraki hedef bende mega kutu. Kötü oldu. Tekrar oynama atıyor daha ya. Güzel bir takım arkadaşı gelsin. Spike gibi bir şey. Nita geldi. Panda Nita geldi. Bu Bibi'ye bir yaklaşalım. Hala beş takım var. Hayır. Bas. Biz burada duralım, ne olur ne olmaz diye.
Ve vay, Buzz'ı da geberttik. Buzz gitti, bir mi geldi şimdi ya? Heh. Evet bro, şimdiki hedef ve bro da yendik. Brock.
Back on the grind.
İkinci olduk ama maçı kazandık sayılacak. İki maç daha kazanır, kazanırsak hedefimize ulaşacağız.
Try some snake oil extract.
Evet, bu galiba buydu. Evet, buydu.
Try some snake.
My mind is clear.
Az önce ben bunu öldürmüştüm ya. Dört takım var şu an. Sal beni. Kötü oldu. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona ersin. Bunun gibi eğlenceli videoların gelmesini istiyorsanız videomuza ücretsiz abone olmayı ve yorumlarda Brawl Stars'la ilgili istediğiniz e, bir tarz video varsa e, yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.